Çocuk ölüyor ya. Haber geldi. Adam nasıl serbest?
Kardeşim ölüyor da o adam serbest geziyorsa bana ceza vereceklerini ben sanmıyorum abi. Biz burada neyi bekliyoruz olmasayı? Yunus abi neyi bekliyoruz? Abi.
Sen de kazan.
Vereceğim. Adalet yerini bulmazsa ben gene buradayım. Ben gene buradayım. Ankara'da Suriyeli kaçak göçmen çok. Benim bir dinamitime bakın. Şimdi gidiyorum aşağı. Tamam, bunlar benim ailem.
Tamam.
Ya vermiyorum. 2 dakikada alırım ben çocuğu. 2 dakikada alırım. Geldiğimden beri bir saat oldu.
Bu savcının yüzünden oldu bu olay, savcının.
Bu gidecek, ben gireceğim. Ben gireceğim.
Bana ceza verirse var ya.
Tamam, ben müsaade sen gidemezsin. Çık hele.
Versin, kimimiz var ki?
Tamam.
Kano, kano.